Tarih sekiz Mayıs iki bin yirmi bir. Çekirdekten çıkma deli zeytin ağacına kabuk aşı yapıyoruz. Ağacımız yaklaşık yüz yaşlarında. Ağacın tam gövdesine vuruyoruz.
Buraya dört tane vuracağız. Dört tane kapatması için kellesini buradan keseceğiz. İleri tarihte buradan sıfırlayacağız. Makineye sokup bunlar yeşerdiği zaman. Şu an bunun kalemini alıyoruz.
Kalem almayı görelim dayı. Kabuk almayı.
Görelim.
Dört tane gözümüz var bu kalemde. Açıyoruz. İçini de gösterelim.
Aynen.
İçinde bir saniye odaklayalım.
İşte gözler burası bak şunlar.
İç, içinde evet gözler var.
Ölçüyü alıyoruz. Terzi ölçüsünü alıyor.
Evet, aşıyı yapan aşıcı Şükrü İlgün, ağaçlarla konuşan adam. Çerçeveyi çiziyoruz. Yaşlı ağaçlarımızda kabuk aşısı bu şekilde oluyor. Çerçeveyi çizdik, belirledik çizgilerimizi. Sonra kabuk kalın olduğu için bastırarak derinleştiriyoruz. Şimdi kabuğumuz kalkacak. Bakın. Evet, her tarafa sıfır olacak. Dört bir tarafa. Kabuğu tekrar kapatıyoruz. Niçin?
Gördüm.
Evet. Dört tarafa.
İleri tarihte on beş gün sonra şuradan keseceğiz bunu.
Evet.
Bu üsttekini alacağız. Bantını çözeceğiz. Buna dört tane yapacağız.
Dört tane aşı yapacağız bu ağaca.
Aynen.
Kapatması için. Ee, bu kabuğu üzerine kapatmamızın sebebi e, kalemden aldığımız kabuğun ince olduğu için bant üzerine bastıramaz. Çukur kalır. Kabukla beraber tam gövdeye oturur.
Aynen. Bunu ben geçici olarak yapayım şu elimdekini. Dört tane vuracağım. Ondan sonra fırdolaya bant dolayacağız.
Komple bant dolayacağız.
Hatta dol
on beş gün sonra bantı açıp kabuğu kaldırıp kabuğun üzerinden kabuğu keseceğiz. Ve aşımız tamamlanmış olacak.
biraz sonra da çekebilirsin bir daha.
Ağacın diğer tarafına buraya da bir tane yapacağız. Hazırladık. Buraya da bir tane yapacağız. Son olarak buraya yapacağız. Ağacımız yaklaşık yüz yaşında deli zeytin.